<laughs> Bu koku bombası harika olacak. <laughs> Şuraya bırakalım. Oy, amma da yüklemişler. Ay. Evin tam kapısının önüne. Evin içindekiler çıkamayacak. Spiderman kurtaracak. Batman de yanına gelecek. Ve bomba tam üstlerinde patlayacak. <laughs> Şunları da şöyle yerleştirelim. Ay, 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 kim var orada? Aa, çalışıyorlar herhalde gece gece. Ay. Amma da ağır bunlar ya. Babaanne, ben çıkıyorum. Tamam yavrum. Ay. E, kapı açılmıyor babaanne. Nasıl açılmıyor yavrum? Bir de ben bakayım çocuğum, bir dakika. Uy. Ama babaanne, okula geç kalırsak öğretmenimiz çok kızar. Bilmiyorum yavrum, nasıl oldu ben de anlamadım. İmdat! İmdat! Kapımız açılmıyor. İmdat! İmdat!
Bu ses de ne?
Aa, kapımız! İmdat!
Çocuklar ne oldu?
Kapımız açılmıyor amca.
E, kapınız nerede ki sizin?
Yan tarafta.
E, kamyon park etmiş önüne.
Ay evladım, gece mor giysili bir adam geldi. Bunu buraya bıraktı gitti. Yardım et bize çocuğum.
Mor giysili bir adam mı? Joker olmasın?
Joker kim çocuğum, ben nereden bileyim? Hadi bizi buradan çıkartmaya yardım et çocuğum. Hadi çocuğum.
Tamam teyze, siz hiç merak etmeyin. Ben zaten kamyonun sahibini şimdi çağıracağım. Hiç merak etmeyin siz, tamam mı?
Ha çok yaşa çocuğum, sağ ol. Ay nasıl çıkacaklar acaba çocuklar dışarı? Bilemedim hanım, nereden bileyim ben?
Ah, hakikaten benim kamyon. Spiderman, sen mi koydun kamyonu buraya? Gerçi teyze mor giysili bir adam dedi de. Bu yükler kesin Joker'in işi. En iyisi ben şu kamyonu bir çekeyim. Teoman, olmuyor dostum, ben bunu çekemiyorum, çok ağır. Ha, o zaman ben Batman'i de çağırayım.
Ay hayır yani. Hangi sorumsuz yapar ki böyle bir şey? Evin önüne park etmek de nedir canım? Söylesene. Ne bileyim hanım ben.
Ay, vay, havasız kaldım, biraz pencere açayım ben. Ay, oy.
Aa geliyor.
Geldim Teoman, geldim. Bak çekiciyi de getirdim.
İyi yapmışsın. Aa dur dur dur. Sakın daha fazla kaldırma. Altta bir düzenek var.
Ne? Düzenek mi?
Evet, kamyonun altında bir düzenek var.
Oha. Bu da nesi böyle? İnanılır gibi değil. Ama ha, tehlikeli görünüyor.
Bence önce onu oradan çıkartmalıyız. Hadi Batman.
Haydi Spiderman. Ah, ama yavaş olmalıyız, aman aman dikkat et. Ah, geliyor geliyor.
Çocuklar, bu koku bombası. Çok dikkatli olun. Eğer patlarsa çok kötü kokarsınız.
Aa, haklısın adamım. Üzerindeki resme bakılırsa gerçekten korkunç bir şeye benziyor. Peki ama Joker böyle bir şey neden yapsın ki?
Sence neden?
Aa, haklısın.
Benim bununla ilgili bir planım var. Peki adamım, kamyonu ne yapacağız? Çok basit. Kamyonun yükünün bir kısmını çekiciye yerleştireceğiz. Böylece kamyon hafiflemiş olacak. Sen de çekebileceksin. Güzel plan. Hadi yapalım. Sanırım bu kadar yeter. Hadi çek bakalım Spiderman. Tamam dostum. Hadi çocuklar, artık çıkabilirsiniz.
Oley. Hadi abi okula geç kalmayalım. <laughs> Aa, bomba mı? Bakayım.
Dur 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 dur. Sakın dokunma. Bu bomba çok tehlikeli. Hadi bakalım okula.
Aa, <laughs>
Hadi. Bombayı aldım. Doğru Joker'in evine.
Tamamdır adamım, geliyoruz. Hadi Spiderman.
İşte geldik.
Peki ya evde değilse?
Evdedir o, evdedir. Merak etme sen. Bombayı çatıdan attığım anda kaçıyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam, merak etme.
Kendi tuzağına düş bakalım Joker. Kaçın!
bu ne? Siz görürsünüz. Bunun intikamını alacağım. Ah, Batman, Spiderman. Kaçmayın. Ah, bu koku nasıl Çıkacak.
İşte süpersonik yüksek frekans ses göndericisi. Bu geliştirdiğim alet sayesinde istediğim mesajı sadece istediğim kişi duyabilir.
Of of, inanılır gibi değil.
Hoş geldin Iron Man, nasılsın?
Sence? Çok kötüyüm.
Niye kötüsün ki, ne oldu?
Sabah uyandığımdan beri antrenman yapıyorum ama şu elimdeki silahtan sadece çiçek çıkıyor.
Çiçek mi? Oradan lazer çıkmıyor muydu ya? Bir göstersene bakayım. Hayır hayır, bana doğru değil, bana doğru değil.
Bak şimdi.
E tamam işte, bunun nesi kötü? Her taraf çiçek bahçesi oldu işte.
Dalga geçme benimle. Uf, bir de eline yapışıyorlar. Ben laboratuvarımda bir şeyler denedim ama bir türlü bu sorunu çözemedim. O yüzden de sana geldim.
Tamam tamam, sen merak etme, ben bir şeyler deneyeceğim. Evet. Neredeyse hazır. İşte oluyor. Gel bakayım buraya, aç ağzını.
Ee, hepsini mi içeceğim?
Yok yok, birazcık içsen yeter.
Yeter, tamam. Ee, hiçbir şey olmadı.
Bekle bakalım, etkisini şimdi gösterir.
Hani olmadı işte. Yok bir şey.
Olamaz. Aa, Iron Man küçüldü. <laughs> Şşt, şşt, sessiz olun, duyacak sizi.
<laughs> Tamam be. <laughs>
Teoman! Çabuk düzeltmelin dedim sana!
Tamam tamam, düzeltiriz şimdi. Bilimde ufak bir yanılma payı vardır. Sen de ona denk geldin. Ufak, hani sen de ufaksın ya, o açıdan. Tamam tamam tamam, seni düzeltelim şimdi. Ay tabii ya, karıştırdım ben. Bu taraftan içirmem gerekiyordu. Ben sana buradan içirdim. Neyse. Gel hadi.
Yeter! Biraz gaz yaptı bu.
Iron Man biraz kibar ol.
E ne zaman etkisini gösterecek?
Merak etme, şimdi gösterecek. Gördün mü, oldu işte.
Wow, kendimi daha güçlü hissediyorum.
Ha? Iron Man neredesin? Iron Man şimdi de yok oldu. Neredesin Iron Man?
<laughs>
Şşş, sizin verdiğiniz iksirden kullandım. Şimdi köşeden, kenardan bir yerden çıkarsa görürsünüz. Iron Man! Iron Man! Iron Man!
Çok iyi plan dostum. Aynen aynen.
Iron Man neredesin?
<laughs> Teoman buradayım.
Iron Man ne yapıyorsun?
İşte buradayım.
Oy! Yapma yapma. Aa, aa, ne yapıyorsun Iron Man, neredesin?
<laughs> Hadi çıkın ortaya, çıkın.
Ne oluyor?
Bu şakayı sizin bana yaptığınızı anlamayacağım mı sandınız? Oy ah. Oy ah. Hadi çıkın. Oy ay. Aslında bu görünmezlik hoşuma bile gitti. Uah!
Tamam Iron Man, bırak artık bizi.
Teoman, sen de yanlarına katılmak ister misin?
Yok yok yok, zaten şaka benim değil, onların şakasıydı bu.
Aa, bu ne zaman bitecek? Ne zaman görünür hale gelecek?
Beş dakika sonra görünecek zaten. Merak etmeyin.
Ben değil, siz merak edin.
Aa, bırak bizi.
Ha ha ha.
Bırak bizi artık, bırak.
<laughs>
Aa!
Bırakıyorum.
Aa! Uy.
Bu ders size şimdilik yeter.
Benim fikrim değildi. İyi ki doğdun Iron Man. İyi ki doğdun Iron Man.
Oh, iyi ki doğdun dostum.
Kesinlikle iyi ki doğdun.
Ne? Bugün benim doğum günüm müydü? Elbette. Harika. O zaman
Görüşürüz.
parti zamanı.